Selamun aleyküm. Çalışanın hakkını yiyip vergi kaçıran ama cumayı kaçırmayan işveren, hayırlı cumalar olsun. Apartmanın girişine mülk Allah'ındır yazıp kira 2 ay gecikince kiracıyı sokağa atan sakallı hacı, sana da hayırlı cumalar olsun inşallah. Torpili patlatıp başkasının yerine işe giren, 5 vakit namazını kılıp internette paylaştığı cuma mesajları ile yediği kul hakkını ödeyeceğini zanneden din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun mu? Olsun inşallah, belki hidayetine vesile olur. Dolmuşa 4 çocukla binip bir kişi parası veren ama 3 kişilik yerde oturup kendisini kimsenin görmediğini düşünen hanım ablam, sana da hayırlı cumalar olsun. Belki senin de hidayetine vesile olur. Faiz haramdır deyip bankadan çektiği kredi ile evladına araba alan hacı baba, sana da hayırlı cumalar olsun inşallah. Her cuma hayırlı cumalar mesajı paylaşan, cuma namazının kaç rekat olduğunu bilmeyen, cumartesi gecesi meyhane meyhane, bar bar gezen muhterem din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Profil resminde film yıldızı gibi resmi olup cuma tweet'i atan ehli namus bacım, sana da hayırlı cumalar olsun. Dini sadece oruç tutmak, namaz kılmak ve kendine kestiği kurban zannedip haksızlığa, adaletsizliğe, hırsızlığa ses çıkarmayan dini bütün kardeşim, sana da hayırlı cumalar. Elinden Kur'an, ağzından yalan, boğazından haram eksik olmayan sözde Müslüman kardeşim, sana da hayırlı cumalar. Ölçüde, tartıda, sayımda hile yapıp yediği kul hakkını hiçbir parayla ödeyemeyeceğini bildiği halde suçu başkalarına yüklemeye çalışan din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Fatura kesmeyip vergiden çalan, dini günlerde, bayramlarda erzak paketi dağıtan, kapı komşusunun açlığından haberi olmayan, sözde yardım eden hayırsever iş adamı, sana da hayırlı cumalar olsun. Yüzüne güldüğü kişinin arkasından rahatça konuşup kötüleyen, atıp tutan ama internette dini ve ahlaki paylaşımlar konusunda mangalda kül bırakmayan iki yüzlü riyakar din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Allah'ın kul hakkı ile huzuruma gelme dediğini bilmezmiş gibi kul hakkını omuzlayıp camide ilk safta yer alan Müslüman kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Sucuğun etiketine %100 dana eti yazıp bağırsağı baharatlı mekanik kıyma ile dolduran, vatandaşın sağlığını düşünmeyen, para hırsına kapılmış sözde Müslüman din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Bulunduğu koltuk, mevki ve makamı sorumsuzca ve menfaati doğrultusunda kullandığı halde her şeyi hak, devlet ve millet için yaptığını söyleyip bizi ikna edince ilahi adaletin tecelli etmeyeceğini zanneden din kardeşim, Sana da hayırlı cumalar olsun inşallah. Helali, haramı çok iyi bildiği halde yaptığı işi ve kazancını sorgulamayıp beş fazla olsun, nasıl olursa olsun deyip dünya malına tamah edip hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan din kardeşim, sana da hayırlı cumalar olsun. Kula kulluk yapmayan, yalnız Yaradan'a kul olmaya çalışan, haktan ve adaletten ayrılmayan, doğru ve dürüst kalmaya çabalayan güzel insanlar, cumanız mübarek olsun inşallah. Allah'a emanetsiniz. Paylaşın siz de, bir kişinin hidayetine vesile oluruz belki.